Merhaba arkadaşlar, Akif Hocam kanalına hoş geldiniz ve 10. sınıflar 2021-2022 eğitim öğretim yılı Türk Dili ve Edebiyatı 1. dönem 1. yazılıyla karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Lütfen aboneleri beğenelim ki ön planda olalım birazcık daha. Madem bu kadar gayret var, bu kadar himmet var, birazcık da senden gayret olsun lütfen. Roman ve hikayenin divan edebiyatındaki karşılığı nedir diye bir soru sorulmuş ve bu türün belli başlı 4 özelliğini belirtiniz diyor. Şimdi canım arkadaşım, divan edebiyatı 13. yüzyılda başlayıp 19. yüzyıla kadar devam eden bir edebiyatımızdı. Osmanlı edebiyatı diğer bir ifadeyle ve orada Mesnevi diye bir nazım şekliyle karşılaştın. Tabii hikaye başlığı altında Mesnevi ile karşılaşıyorsun. Niçin? Şimdi adamlar tabii bir takım şeyler yaşıyorlar. Yaşadıklarını da anlatmak istiyorlar. Herkes yaşadığı bir şeyleri anlatmak ister. Şair, yazar da gördüklerini, yaşadıklarını veya daha önce anlatılmış olan bir takım hikayeleri neyle anlatacak? Şiir ön plandaydı, bizde Mesnevi ile anlatıyor. O halde orada hemen birinci cevap itibariyle Mesnevi olarak vermen gerekiyor. Peki ne demiş? Dört özelliğini belirtiniz. Peki bu dört özellik ne? Her beyit kendi arasında kafiyelidir. Yani A, A, B, B, C, C, D, D falan şeklinde gidiyor. Yani canım arkadaşım aynı seslerle bitince A, A, B, B gibi adlandırabiliyorduk. Peki beyit sınırı var mı? Şimdi ben öykü anlatacağım, yani bir roman anlatacağım vesaire. Daha doğrusu bir olayı anlatmam gerekiyor. Beyit sınırı niye olsun? Beyit sınırı yoktur. Beyitler arasında anlam birliği var mı? Gayet tabii vardır. Aslında divan edebiyatında beyitler arasında bir anlam birliği olmazdı. Ama Mesnevi'ye has bir durum olarak anlam birliği vardır diyebiliyoruz. Peki bu da cepte aruz ölçüsünün kısa kalıpları ile yazılır. Şimdi çok uzun kalıp niye yazılsın? Kalıpla yazılır. Hem şiir çok uzun olacak hem de uzun kalıpla yazılacak. Bu biraz sıkıntılı olur değil mi? O yüzden aruz ölçüsüyle yazılmış olan bu şiirler aruzun kısa kalıplarıyla yazılıyor. 5 mesnevi. Şimdi tabii Arapça ile biraz içli dışlı da olduğumuz için sayılar vardı ya Arapçada, hani vahidin, selasün, erba, yani böyle gidiyordu. Vahidin, istan, selas. Neyse hocam sen de tam bilmiyorsun sayıları diye içinden geçebilir ama Hamsün diye bir sayımız değil de Arapçadaki sayı vardı. Hamse sahibi deniyor. Dolayısıyla 5 mesnevisi olana hamse sahibi deniyor. Hamse sahibi olmak övünç kaynağıdır. Mesela Taşlıcalı Yahya'nın falan hamsesi vardı.
Şimdi tabii ilk hamse sahibi o değil, Alişir Nevai. Devam edelim. Bu meseleyi de hallettik. Birinci soru cepte, 10 puanımızı aldık. İkinci soruya bakıyorum. Tabii hikaye bahsi mevzusu devam ettiği için ilk yerli hikaye diyor. İlk yerli hikayeyi Ahmet Mithat Efendi yazmış. Letaifi Rivayet adlı eser. Latif, hoş hikayeler demek canım arkadaşım. Peki batılı anlamda ilk hikayeyi kim yazmış? Küçük şeyler olarak Sami Paşazade Sezai yazıyor. Halil Sezai'nin dedesi falan değildi Sami Paşazade Sezai. O halde tabii aradan biraz zaman geçmiş. Yani 1870'te Letaifi Rivayet yazılıyor. 1885'e falan rastlıyor sanırım. Neyse bana ne tarihten diyebilirsin gayet tabii. Şimdilik o bilgi çok da lüzumlu değildi. Neyse hocam kendini yalanlıyorsun falan gibi bir takım şeyler de söyleyebilirsin gayet tabii. B maddesine bakıyorsunuz. Derste okuduğunuz Milli Edebiyat dönemi hikayesinin adı nedir? Bakınız böyle enteresan ters köşe sorular da gelebilir tabiri yerindeyse. Hani derste okudunuz ama ters köşe değil de hani çok dikkat etmemiş, o anda hayallere dalmış olabilirsin. O halde Teselli diye bir metni okudun, unutma ve Ömer Seyfettin'in hikayesiydi. Olay hikayesinin önemli ismiydi malumunuz Ömer Seyfettin. Peki devam. Ve üçüncü soru. Şimdi burada üçüncü soruda Basat altınlı gölgeliğini dikip otururken falan diye başlıyor ya metin. Bakalım verilen metnin hangi eserden alındığını yazınız diyor. Şimdi metni vermiş. Eserin ne olduğunu soruyorsa o zaman yine derste sen bunu iyi dikkatli dinledin mi falan gibi bir yoklama var. Basat altınlı gölgeliğini dikip otururken gördüler ki bir hatun kişi geliyor. Geldi içeri, Basat'a girdi, selam verdi, ağladı der. Avucuna sığmayan Karaçalıoğlu, iri teke boynuzundan katı yaylı. İç Oğuz'da dış Oğuz'da adı belli. Aruz oğlu hanım Basat bana medet dedi. Basat der, ne istiyorsun? Yaşlı kadıncağız der, yalancı dünya yüzünde bir er ortaya çıktı. Otlağında Oğuz elini kondurmadı. Kara çelik öz kılıçlar kesilecek kılını kesmedi. Kargı mızrak oynatanlar saplayamadı. Kayın oku atanlar kâr etmedi. Akberbaşı kazana bir darbe vurdu diyor. Şimdi canım arkadaşım burada ifade itibariyle baktığınız zaman dış Oğuz, iç Oğuz gibi kavramlar da geçiyor. Zaten Basat hani malumunuz kitabımızda da geçen hikayeden alıntı olduğunu çok net bir şekilde anlayabiliyorum. Ve bu metin neydi? Dede Korkut'tan alınmış bir metindi. Peki Dede Korkut hangi yüzyılda kaleme alınmıştı? Çünkü burada hangi yüzyılda kaleme alınmıştır diyor. Yazıyor, soruyor. Efendim 15. yüzyılda.
<clears throat> Tamam. Peki destandan halk hikayesine geçişin ilk ürünü olduğunu yazmışız. Neden? Çünkü eserin özelliklerini yazınız diyor. Burada eserin özelliklerini 3 maddeyle 4 maddeyle yazınız diyebilir. Tabii edebiyatımızda destandan halk hikayesine geçiş özelliği taşıyan ilk ürün Dede Korkut hikayeleridir. Dolayısıyla bu çok önemli bir maddeydi. Nazım nesir yani şiir ile düz yazı iç içedir. İkinci önemli madde. Sonra olağan ve olağanüstü olaylar yine iç içedir. Tabii devamını getirebiliriz. Yerim bitmiş benim. Oğuz Türklerinin iç ve dış düşmanlarla mücadeleleri anlatılıyordu. Şimdi dostlar devam edelim. Bakalım 3. soruyu da hallettik. 30 puanımızı aldık. <clears throat> Ve sen hocam burada cevapları yazmışsın. Ne yapayım, vakit almasın diye böyle bir şey yaptık. Yoksa hani hocam sen ne biliyor musun falan diye böyle acayip şeyler geçirme aklından. Soruları hazırlayan benim, cevaplayan benim. Başka birisi yok, yardımcı kuvvet yok yani. Orhun yazıtları ile ilgili bilgi veriniz. Yani Orhun kitabelerini, yazıtlarını derste işlediniz. Ve tabii yazılı ilk metinlerimiz bizim bunlar. İkinci Köktürklerin veya Göktürklerin Çinlilerle mücadele edip bağımsızlık savaşı yapmaları. Yani bağımsızlıklarını kazanmaları anlatılıyor. Yazıtlar söylevin ilk örneği, yani söylev. Malumunuz hani söylev, nutuk aynı şeyde, Atatürk'ün nutku aklınıza gelir. Ve tabii yarın 29 Ekim, ben 28'inde çekiyorum bu videoyu. Dolayısıyla Cumhuriyet Bayramınız da kutlu olsun çocuklar. 8. yüzyılda dikilmiş yazıtlarda 38 harfli özgün alfabe kullanılıyor. Efendim tabii neden özgün dedin? Çünkü işaretleri itibariyle başka bir yerden alıntı biz yok. Tamamen biz üretmişiz. Müthiş. Vezir Tonyukuk, Kültigin, Bilge Kağan yazıtların isimleri. Yalnız bunlar 3 yazıt olarak okunmuş olanlar. Orada o bölgede, Yenisey bölgesinde, Orhun Yenisey bölgesinde 6 yazıt aslında bulunuyor ama 3'ü okunabiliyor malumunuz. Danimarkalı Thompson falan okuyor. Yani niye hocam bir yabancı okumuş? Biz Türkler çok sabırlı değiliz herhalde. Bizim ürünlerimizi yabancılar sabırla böyle 20 yıl gibi bir zaman diliminde okumuşlar. Yani dünyanın değişik yerlerinde de Türkologlar var. Dolayısıyla onlar da araştırma yapıyorlar bizim eserlerimiz, ürünlerimizle ilgili. Ve bu soru da cepte. Şimdi Uygur döneminde yazılan eserlerin adlarını yazınız demiş.
Şimdi geçen sene ÖSYM'de sınavda sordu buradan. Yani Uygur dönemi ürünlerinden sordu. Enteresan. Nasıl enteresan hocam? Hani şimdi pek aklına gelmez belki. İşte derslerde gördüğünüz konular sınavlarda, ÖSYM'nin sınavlarında çıkıveriyor. O halde biz de yazılıya da aktaralım bunu dedik. Irk bitik, altın yaruk, 8 yükmek, papam kara, kal yanam kara. İyi ve Kötü Prens masalı hikayesi. 8 yükmek demek, 8 basamak demek. Altın yaruk, altın ışık anlamında dini içerikli Uygur Türklerinin diniyle ilgili tabii ki Budist, Maneist gibi bir takım dinleri benimsemişler. Irk Bitik de bir fal kitabı olarak karşımıza çıkıyor. İçerikle ilgili küçücük bilgiler sundum. Evet, A maddesi tamam. B maddesi ne diyor? Hani yukarıda sormuştu ya, hani Orhun yazıtları falan, Köktürk alfabesiyle ilgili bilgi veriniz. Sordum diyor Orhun yazıtları. Madem Köktürk alfabesi kullanıldı, özgündü. Hadi bakalım neler biliyorsun falan. 38 harf ve bu harflerden 4'ü sesli, 31 sessiz. Hocam yani geriye kalanlar ne olacak? 3 tane de çift ünsüz dediğimiz NG sesi gibi böyle sessizler var ve harfler bitiştirilmeden yazılıyor. Çok çok önemli. Evet dostlar, bunu da bitirdik. 5. soru 50 puan aldık. Malumunuz kitabınızda gene Cenkname örneği vardı ve bu Cenkname örneğini sorduktan sonra, yani orada okuduktan sonra sizler bir takım bilgiler geçiyor kitapta da. Ben de dedim ki Cenkname nedir? Madem öyle derste okundu. Hazreti Ali'nin veya din büyükleri de olabiliyor gerçi ama daha çok Hazreti Ali'nin hayat hikayesini, kerametlerini, onun etrafında gelişen olayları anlatıyor Cenkname. Cenkname'yi ÖSYM'de sınavda yine sormuş. Bu arada onu da söyleyeyim. Peki B maddesine ne diyor sorumuzda? 5 puanımızı aldık. Türk halk hikayelerinin bölümlerini yazınız. Derste uzun uzun işledin yani. Fasıl, döşediniz, döşeme, sonra asıl konuya geçtiniz, sonra sonuç ve sonucu verdikten sonra aleme dua edelim. Sonra da bazen efsanede anlatılmıştır hemen sonrasında. Yani o kahramanlık hikayesi ise kahramanlıkla ilgili, aşk hikayesi ise aşkla ilgili bir efsanede anlatılarak o aslında anlatılmış olan hikaye birazcık da süslenmiş oluyor. Peki bunu da hallettik. Türklerin kullandığı alfabeleri yazınız. Madem alfabe deyip duruyorsun. Efendim Göktürk ilkti bir. Sonra Uygurlar 14 harfli bir alfabe kullanıyor. Uygurlar da özgün bir alfabe kullanıyorlar. Arap alfabesi üçüncüsü. Ve malumunuz biz hani Divan-ı Lügati Türk adlı eseri biz derken yani tabii ki Kaşgarlı Mahmut yazmıştı, kaleme almıştı ama hani Türkçenin Arapçadan daha iyi olduğunu ispat için yazıyor. Lakin Lakin o zaman biz maalesef Arap harflerini de kullanıyoruz. Arapça kullanmıyoruz ama alfabesini kullanmışız. Latin ve günümüzde kullanmış olduğumuz Latin harfleri, Kiril alfabesi de daha çok hani Orta Asya Türkleri Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği olduğunda falan kullanmışlar. O manada. Ve 4-5 peki ben Türk Edebiyatı dönemlerinden İslam öncesi sözlü dönemle ilgili bilgi veriniz. İslamiyet'ten önce bizler neredeydik? Tabii Orta Asya'da falandık. İslam medeniyetiyle henüz karşılaşmadığımız dönemde tabii İslam medeniyetiyle karşılaştıktan sonra da şiir devam ediyor ama şiir ön planda. Bizim ölçümüz milli ölçü olarak hece. Demek ki İslam'la karşılaştıktan sonra aruza doğru bir yolculuk oluyor. Yabancı dillerin etkisi var mı? Asla yok. Yani Arapça, Farsça falan bunlar yok. Koşuk, sagu, destan, sav ürünler bunlar. Yani Türklerin yazmış oldukları, üretmiş oldukları ürünler bunlarmış. Koşuklar daha çok doğadan söz eden, sagular ölenlerin ardından söylenen şiirler, destanlar bir milleti derinden etkileyen şiirler, savlar atasözleridir, şiir değildir tabii ki. Evet, 7. sorumuzda tamam. Hadi bakalım 8'e bakıyoruz. Oo hocam çok yeni. Hemen doğru ve yanlış olarak. Kasım 1928'de Latin harfleri kullanılır ve alfabede 29 harf vardır. Doğru. Bunu da bil lütfen diyor. İlk böyle hafif başlayabilir. Sonrasına bakalım. Eski Türkçe Köktürk döneminden başlayıp divan edebiyatı döneminde içine alan Türkçe dönemidir. Hayır efendim, olur mu böyle şey? Yani eski Türkçe divan edebiyatına kadar gitmez. Nerede biter canım arkadaşım? Anadolu Türkçesine kadar gider. O da beyliklere yani Selçuklulara kadar gidebilir. Yani 12. yüzyıla kadar gidebilir. Klasik edebiyat divan edebiyatının diğer adıdır ve bu edebiyatta dil sadedir, ölçü hecedir diyor. Efendim ya hiç hece olur mu? Klasik edebiyat demişsin, divan edebiyatı aruzdur efendim. Dolayısıyla kullanılan ölçü itibariyle yanlış. Peki Dede kitabı Dede Korkut Ala Lisanı Taife Oğuzhan Dede Korkut'un orijinal adıdır. Evet, çok güzel. Bu önemli bir bilgi aslına bakarsanız Oğuzların kitabı olarak karşımıza çıkıyor. Doğru. Peki Ferhat ile Şirin, Kelle ve Dimne, Hint, İran kaynaklı halk hikayeleri. Evet efendim, doğru. Ve can dostlar 8. soruda tamam, 80 puan cebimde. Devam edelim. 9. Verilen metinden yola çıkarak metnin ne tür bir hikaye olduğunu yazınız diyor. Kerem'le Sofu dışarıdaki tık tıkları duyup kesişin yazmışım orada. Keşişin hala evin kapısını onardığını sanıyorlardı. Sofu bir işi sonuca bağlamanın, Kerem'i Aslı'ya kavuşturmanın rahatlığıyla uykuya dalmış.
Dağda taşta geçen günlerin yorgunluğunu üzerinden atıyordu. Kerem de yatağa uzandı. Keşiş ise kapı onarıyorum diye evden çıkıp Tiflis başkeşişinin yanına gitmiş, ne yapıp ne edeceğini ona danışmıştı. Başkeşiş kızını bir Müslümana vermenin cehennem ateşinde yanmaktan beter olduğunu, bu beladan kurtulmak için Tiflis'i terk etmesi gerektiğini anlatmış. Bu yolda fetva bile vermişti. Vay anasını. Efendim tabii Kerem, Aslı. Bu nedir efendim? Aslı ile Kerem hikayesi aşk hikayesiydi. Üzerine konuştunuz ve dolayısıyla canım arkadaşım aşk konulu halk hikayesi olduğunu belirtmen isteniyor. Mesela zor bir soru değil A maddesi. Peki sonrasındaki birazcık daha dikkat istiyor. Yani ifade gücünü falan tartmaya çalışıyor. Ne diyor? Verilen parçadan yola çıkarak tespit ettiğiniz hikayenin özelliklerini yazınız. Ha, sözlü olarak halk hikayesi halk arasında yaşayan çoğu zaman gerçeğe yakın aşk veya kahramanlıkla ilgili konuları anlatan halk hikayeleriymiş efendim. Tamam. Peki manzum mensur. Yani unutma lütfen şiir ve düz yazı iç içedir. Dikkat, çok önemli. Genellikle aşıklar tarafından meclislerde anlatılıyor bunlar. Peki aşıklar değişiklik yapıyor mu hocam bu hikayelerde diyebilirsiniz. Hayır, aşıklar nesir kısmında küçük değişiklikler yapıp eklemeler de yapabilirler. Ama şiirlerde mesela hiç değişiklik yapamıyorlar. Nitekim eğer ekleme yaparsa bunun da tabii ki bir ismi var. Karavelli kipi. Evet ve olağan ve olağanüstü unsurlar iç içedir. Şimdi tabii halk hikayesinde ilginç tesadüfler olacak, dağı delecekler falan filan bir şeyler olacak değil mi efendim? Evet can dostlar, 9. soruda tamam, 10. soruya geldi sıra. Şimdi 10. soruda ne diyor? Bu parçadaki yazım yanlışını bulunuz. Malumunuz sorulardan işte 8'i, 7'si edebiyatla ilgiliyken 3-4 soruda elbette işte yazım noktalama ve eylemsi konusunu gördüğün için bunlardan oluşabilir. Şimdi can dostlar burada Bursalıların ipek böceğiyle ilgilenmeleri diye başlıyor ya. Şimdi Bursalılar larler ekini almış ya. Buradaki larler gil anlamı verdiği için lütfen ondan sonra gelen eki ayırma. Yani yapım ekinden sonra gelen çekim eki ayrılmaz. O yüzden Bursalılar bütün yazılmalıydı diye alta yazdık. İpek böceği hala böcekliği devam ediyor. Dolayısıyla ipek böceği kesinlikle ayrı yazılır. Geçen sene yine ÖSYM buradan yola çıkarak böcekle ilgili uğur böceğiydi sanırım veya ipek böceğiydi soru soruldu. Peki dolayısıyla tam hatırlamıyorum, özür dilerim.
Yüzyıllar öncesine diyor. Bir kere yüzyıl asır anlamı verdiği için mutlaka bitişik yazılması gerekiyor. Eyvallah. Öncesine rastlar. Bu bölge insanı için ipek önemli bir geçim kaynağı olmuştur. Bakınız dikkatinizi ölçüyor bu. Olmuştur şeklinde olması gerekiyor. Yani benzeşme ile ilgili bir hata var. Ne var ki? Ki'den önce D, da yoksa, ın, in yoksa ki ayrı yazılır, ne var ki? Peki yaşamda demiş ya. D da bağlaç değildi. Ekti, bitişik yazılması gerekiyor. Onunla ilgili bir problem var. Evet, metni güzel okudun canım arkadaşım ve olayı bitirdin. Şimdi ne diyor? Bazıları sanatın inceliklerinden ve sanatçının kanınca incitmez tavırlarından anlamaz. Şimdi öncelikle özne ile başlamış ya. O halde özne ile başlamış bazıları, birileri yani. Bir virgülümü atayım. Attım. Peki sonrasında virgülü kullandığım bir nedenden dolayı devam edecek. Tavrından anlamaz. Büyükle de başlamıyor, noktalı virgül işte. Sonrasında sanatı ve sanatçıyı yerden yere vurur. Bitti. Nokta. Neden? Büyük harfle başladı. Bazen de bir okur. Efendim tak tak iki nokta. Tırnağı açtım. Yazara bizden saygılar. Ünlemimizi koyalım efendim. Bizden saygılar. Ve sonra tırnağımızı kapatalım diye bir not bırakır kitabının arasına. Efendim bırakır cümlenin yüklemi olduğu için canım arkadaşım sonuna noktada getirmemiz gerekiyor. Çünkü yüklem varsa bitmiş bir cümlede sonuna da nokta koyalım. Evet, noktalama işaretlerini uygun bir şekilde yerleştiriniz meselesini de hallettik. Ve 10 soru bitti hocam, sınavım bitti. Hayır, ben joker sorular koydum. <laughs> Şimdi 11-12 hızını alamamışsın hocam diyebilirsin. Evet, biraz öyle oldu herhalde. Eylemsileri bulup hangi türde bir eylemsi olduğunu yazınız. Şimdi arkadaşlar metinde gördüğünüz gibi efendim metni tabii ki okuyabiliriz ama hani baharın güzelliklerini doyasıya içine çekenler kuşların ötüşüşünü, çiçeklerin kokusunu, toprağın uyanışını fark ederler falan diye gidiyor. Çekenler, en an, sıfat fiil eki S, F, E olarak yazıyorum. Efendim ötüşünü derken ış, iş, mayışmak ekleri isim fiil ekleriydi. İsim fiil olarak karşımıza çıktı. Peki uyanış devam ediyor. Hepsini tek tek yazmanı istiyor. Tekrar isim fiil eki olarak karşımıza çıkıyor. Efendim bıkmadan, madam, meden, dıkça dikçe, ınca ince bunlar zarf fiil ekleriydi. Zarf fiil dostlar. Dolaşırken, ken yine zarf fiil eki ve yapması. Bakınız burada ası esi olarak almayın lütfen. Yapması, mema isim fiil eki olarak karşımıza çıktı. Çelmesi, mema yine isim fiil eki olarak karşımıza çıktı. Evet, yani bütün eylemsilerden örnek bulunacaktır zannediyorum o metinde size de eylemsi sorusu sorulduğu zaman. Peki ben abartıp kabartmışım efendim. 12. soruya doğru gitmişim.
Aşk konulu halk hikayelerinden üçünü yazınız. Hani olur da hani tutturalım diye işte Kerem ile Aslı, Tahir ile Zühre, Arzu ile Kamber, bunlar aşk hikayeleriydi diyebilirsiniz. Kahramanlık konulu halk hikayeleri Dede Korkut, Köroğlu yazabilirsiniz. Dini konulu halk hikayeleri ise Hayber Kalesi, Van Kalesi, yani İslamiyet'i yaymak için yapılan mücadeleleri anlatan kahramanlık hikayeleridir aslına bakarsanız dini konulu halk hikayeleri. İşte ve bu fetihle ilgili falan. Dolayısıyla bunlar da kitabımızda geçiyordu malumunuz. Ve can dostlar, son olarak gözlerden kaçmasın, orada bilgi vardı. Milli Edebiyat dönemi hikayesinin özelliklerini belirtiniz. Milli Edebiyat 1911'den 1923'e kadardı. Ve milli ve yerli konuları işliyorlardı burada hikayelerde. Dil son derece sade. Nitekim Ömer Seyfettin'in Yeni Lisan makalesi vardı efendim. Yani orada dilde sadeleşmeyi aktarıyordu. Yani yapalım bunu diyordu ve yapılıyordu gerçekten. Konuşma diline yakın bir dil söz konusuydu eserlerde. Bugün de okuduğumuz zaman çok rahatlıkla anlayabildiğimiz hikayeler bunlar. Maupassant tarz, yani olay öyküsüyle karşılaşıyoruz ve öyküler realizm akımı etkisiyle oluşturulmuş hikayelerdir. Canım arkadaşım <laughs> 12 soruluk, yani 120 puanlık falan hocam. Yani onun için yapmadık malumunuz. Sektirmeyelim, bütün konuları tutturabilelim diye yaptık. Başarılar diliyorum sınavında. Efendim videoları beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Beni dinledin canım arkadaşım. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Esen kalasın.